İran sadece Karabağ Savaşı sonrası değil, öncesinde de hatta Azerbaycan'ın bağımsızlığından bu yana ülkede derin çalışmalar yürüttü ve yürütmeye devam ediyor. İran, Azerbaycan'da kimi zaman mezhep faktörünü kullanarak faaliyetler yaptı, kimi zaman nüfus çalışmasına ağırlık verdi, kimi zamansa medya üzerinden hakimiyet kurdu. Ancak İkinci Karabağ Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin Azerbaycan'daki konumu güçlendikçe İran'ın Azerbaycan'a yönelik asimetrik saldırıları da bir türlü bitmek bilmedi. Ve akıllara şu soruyu getirdi: İran Azerbaycan'dan ne istiyor? Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra Kafkasya, Rusya, İran ve Batı bloğu arasında adeta bir pasta gibi bölündü. O dönem zayıf konumda olan Türkiye bölgede yeterince etkinlik sağlayamadı.
Cumhurbaşkanı Özal'ın Bakü'ye yapacağı ziyarette kendisiyle neler görüşeceksiniz? Bu ziyaretten neler bekliyorsunuz?
Ya kardeşim ben hiçbir şey konuşmuyorum. Benden sordular. Turgut Özal da soruyor, Süleyman Bey de soruyor. Hepsi soruyor. Ne istiyorsun? Dört tane helikopter istedim, alınmadı. Bundan sonra ne sorusu vardır? İnsanları hilas etmek için dört tane helikopteri vermediler. Rusya vermedi, İran vermedi, Türkiye vermedi. Komşulardı yani bu komşular vermeliydi, yakın olsun. Vermediler. Ay ne istiyorsun? Benden sonra ne istiyorsun? Ne istiyorsun? İstediğim helikopteri vermiyorsa bundan sonra ne isteyeyim bundan? İstemeye bir lüzum kalır mı?
O günden sonra başta Azerbaycan olmak üzere Türk dünyasının yeraltı ve yerüstü servetleri büyük güçler tarafından paylaşıldı. Bölge sosyolojik, siyasi ve demografik olarak da bir nevi etki altına alındı. Özellikle İran, Azerbaycan'ı kendisine bağlı bir ülke olarak kodladı ve Azerbaycan'a hep bir nazarla baktı. Çünkü İran'ın Hümeyni devrimiyle başlayan mezhep üzerinden yayılma ve taban elde etme politikası Orta Doğu'da olduğu gibi komşu ülkelerde de hep devam etti. Özellikle Azerbaycan, İran'ın yayılmacı politikalarının başında geliyordu. Diğer taraftan İran'ın kuzeyi otuz beş milyonluk Azerbaycan Türklerinden oluşuyor. Bundan dolayı İran, Azerbaycan'ı sadece mezhep faktörü üzerinden yayılma alan olarak görmüyordu. Aynı zamanda güvenlik doktrini açısından bir tampon bölge olarak görüyordu. Ayrıca İran tam bağımsız bir Azerbaycan'ı kendi iç dengeleri açısından tehdit sayıyor. Çünkü tam bağımsız bir Azerbaycan, İran'ın kuzeyindeki Azerbaycan Türkleri üzerinde domine etkisi yaratacak potansiyele sahip. bin sekiz yüz on üç bin sekiz yüz yirmi sekiz tarihlerinde İran ve Rusya arasında bir anlaşma imzalandı. Gülistan ve Türkmençay Anlaşması.
Bu iki anlaşma Azerbaycan topraklarını böldü ve Güney Azerbaycan bölgesi İran'ın kuzeybatısında kaldı. Bu anlaşmalar sadece coğrafyayı değil, Azerbaycan halkını da böldü. O dönemden itibaren sınırın İran tarafında kalan halk Güney Azerbaycan Türkleri olarak anılıyor. İran, Azerbaycan Türklerinin sayısını sürekli az gösterse de günümüzde yaklaşık otuz beş milyon olduğu biliniyor. Bu durum İran'ı derinden rahatsız ediyor ve daima bu bölgeyi kontrol altında tutmasına sebep oluyor. İran uzun yıllardır Güney Azerbaycan Türklerini kendi siyasi sistemleri içinde yabancı bir unsur olarak görüyor. Çünkü Güney Azerbaycan Türkleri bin sekiz yüz ellili yıllardan itibaren varoluş mücadelesini vermiş ve asimilasyona direnerek günümüze kadar bu mücadeleyi devam ettiriyorlar. En büyük örneklerden biri Muhammed Hiyabani isyanı. İran'da kurdukları Azerbaycan Demokrat Partisi direniş hareketinin merkezi oldu. Hiyabani yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde geniş halk ayaklanmasını başlattı. Ancak bu isyan kısa zamanda İran hükümeti tarafından bastırıldı. İran, Güney Azerbaycan'ı devamlı kontrol altında tutmak ve baskılamak için her zaman zayıf bir Azerbaycan görmek istiyor. Nitekim birinci ve ikinci Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ın yanında yer aldı ve Karabağ topraklarının Ermenistan tarafından işgal edilmesi için elinden geleni yaptı, gördük. Bu sebeplerden dolayı Güney Azerbaycan'la Aras Nehri boyunca Azerbaycan'ın komşuluk bağları kopmuş ve otuz yıl büyük bir ayrılık yaşanmıştı. Bir başka nedense şu: İran, bölgedeki rakibi Türkiye'yi Hazar Denizi'nden, Güney Kafkasya'dan ve Türk dünyasına açılan noktalardan uzak tutmak istiyor. Çünkü kültürel, yapısal, sosyolojik ve ekonomik olarak İran, Türkiye'yi bölgede kendisine bir rakip olarak görüyor. Doğal olarak bölgede güçlü bir Türkiye, İran'ın jeopolitik, siyasal ve ekonomik çıkarlarına aykırı. Eğer bu gerçekleşirse İran teknik olarak bypass edilecek ve Türkiye ile Azerbaycan arasında tarih boyu özlem duyulan fiziki bağlar oluşacaktı. Böylece Azerbaycan kalkınacak ve bu durum Azerbaycan'ın tam bağımsızlığına hizmet edecekti. Bütün bu gelişmeler doğal olarak bölge halkına da domino etkisi yaratacaktı.
Ayrıca yıllardır Ermenistan'a bölgedeki Türk varlığını tehdit olarak gösteren İran, Ermenistan'da ciddi bir ağırlık merkezi oluşturdu. Güney Kafkasya'da oluşacak barış ortamı ise İran'ın elindeki bu kozunu alarak bölgeden fiziki olarak uzaklaşmasına sebep olacak. İkinci Karabağ Savaşı'nın kazanılmasında Türkiye askeri ve siyasi olarak ciddi roller üstlendi ve akabinde Türkiye'nin bölgede ağırlığı arttı. Türkiye'nin bölgede ağırlığı artarken İran'ın gücü ise zayıfladı. Özellikle İran savaşın ilk günlerinden Ermenistan'a verdiği destek ve Ermeni güçlerine İran üzerinden açılan lojistik hatlar Azerbaycan devletinde ve halkında büyük öfkeye neden oldu. Savaştan sonra da İran, Azerbaycan'da zayıflamaya ve pozisyonunu kaybetmeye başladı. Özellikle bu otuz yıl içinde İran'ın Azerbaycan'da kurduğu ağ, psikolojik üstünlük ve yayılma stratejileri yavaş yavaş deşifre oldu. Azerbaycan'ın kendine gelmesi ve Türkiye ile kurduğu yakınlık sonucu İran farklı hamlelere başvurdu. Özellikle Azerbaycan'a gözdağı vermek için sınırda askeri tatbikatlar yapıyor ve Zangezur koridorunun açılmasını engelliyor. Ama mesele göründüğünden çok daha derin. İran uzun zamandır Azerbaycan'la ilgili derin planlar yapıyor. otuz yıldır içeride kurduğu sistem ve ağıyla elini güçlendiriyor. İran, Azerbaycan'ı düşman göstererek kendi halkını da konsolide etmek istiyor. Adeta içeriye düşman uzakta olduğu kadar komşularımız da var algısını işliyor. Ayrıca İran, uyuşturucunun satılması ve pazarlara çıkarılmasında Azerbaycan topraklarını yıllardır kullanmakta. Bununla ilgili Azerbaycan yetkilileri sık sık uyarılar yapıyor ve İran-Azerbaycan sınırında uyuşturucular yakalanıyor. Hatta İran'ın Azerbaycan'da Hüseyin'in isminde Hizbullah benzeri gizli bir yapılanması bile var. Ve bu yapılanma başta valiler olmak üzere Azerbaycan'ın üst düzey devlet adamlarına suikastlar düzenliyorlar. Azerbaycan ise İran'ın bu saldırılarına karşı savunma pozisyonunda bulunmaktadır. Çünkü otuz yıldır Azerbaycan İran'ı kızdırmamak için Güney Azerbaycan'daki soydaşlarına gereken yardımı yapmamış ve bu alanda çalışma yürütmemişti. Hatta bir zamanlar güneyden gelip Azerbaycan'a sığınan Güney Azerbaycan Milli Hareketi temsilcilerini kabul edilmedi ve desteksiz kaldı. Bundan dolayı da Azerbaycan'ın İran karşısında eli son derece zayıf. İran'ın ise Azerbaycan üzerindeki baskısı çok boyutlu ilerliyor. Ve İran gerek ülke içinde ve gerekse ülke dışında kurduğu bütün bu sistemi Azerbaycan'ı zayıf düşürmek ve kendine bağımlı yapmak için kullanmaktadır.
On yıllardır İran'ın devlet aklının ve güvenlik konseptinin ana hedefinde özünden kopararak asimile olmuş Güney Azerbaycan halkı, zayıf düşmüş ve Türkiye ile entegrasyona girememiş Azerbaycan bulunuyor. İran her zaman kendine veya Rusya'ya muhtaç bir bağımlı Azerbaycan istiyor. Azerbaycan ise otuz yıl sonra İran'a cevap veriyor ve bu kuşatmaya direnmeye çalışıyor. Yukarıda anlattıklarımızın tek bir anlamı var. Bölge daha önce görünmemiş bir mücadele içine giriyor. Arkadaşlar, Tercüman YouTube sayfasına abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Ayrıca her zaman söylediğimiz gibi bağımsız gazeteciliğe destek vermek istiyorsanız Patreon hesabımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.